Atıf. Atıf tamam.
Çabuk sedye! Çabuk! Hadi Fırat Bey. Hadi. Çabuk.
Fırat mı? Fırat mı o?
Nabız yok, çabuk.
Fırat!
Lan katil!
Atıf! Atıf dur! Ya dur! Fırat! Fırat!
Lan katil!
Fırat!
Lan katil!
Dur!
Sakin ol kardeşim. Dur.
Oğlum gözünü seveyim ya.
Dur, bırak.
Oğlum gözünü seveyim.
Sakin ol.
Allah aşkına.
Dur efendim. Dur. Sakin ol.
Gözünü seveyim Atıf oğlum.
Sakin ol kardeşim.
Oğlum gözünü seveyim Atıf oğlum.
Atıf dur. Sakin ol. Sakin ol. Oğlum, Atıf. Ne oluyor oğlum?
Baba annemi kaybettik.
Ne?
Fırat! Fırat!
Bizi hemen bilgilendirir misiniz lütfen?
Siz getirdiniz onu. Ne oldu bu? Nasıl bu hale geldi?
Vallahi ben direksiyondaydım. Bir ara baktım. Birden fenalaştı, bilmiyorum. Doktor bir şeyler söyler herhalde.
Siz kimsiniz?
Ben Sinan Acar.
Siz nereden getiriyordunuz onu? Ne ilginiz var sizin Fırat'la?
Bizim bir işimiz vardı. Kendisini eve bırakıyordum. Sonra hastaneye gelmemiz gerekti. Buraya gelirken de fenalaştı.
Ben hiçbir şey anlamadım. Ben de, ben de. Siz bir müddet ayrılmayın olur mu buralardan, en azından çıkana kadar?
Abi. Abi kendine gel abi. Aman abi. Gel gel gel. Aman Silahtar abi. Yakasını açalım. Doktor. Sedye.
Keşke ilaç verseydik de alıştıra alıştıra söyleseydik.
Bacaklar. Getir getir getir. Biri yardım etsin. Gel. Gel. Gel dikkat et.
Aman Silahtar amca.
Götür götür götür.
Siz iyi değilsiniz. Fırat Bey'in yakını mısınız?
Tabii, yakın arkadaşım.
Hepimiz yakın arkadaşıyız Fırat Bey'in de ben sizi bir anlayamadım. Hı? Sizin ne işiniz vardı Fırat Bey'le bir açıklasanıza bana.
Önemli bir konu değil.
Neyin nesi bu adam ya? Fırat'a bir şey yapmış olmasın?
Öyleyse niye bekliyor hala?
O da doğru ya. Of! Ay niye kimse çıkıp bir şey söylemiyor hala ya?
Bu kim kız? Lise iki A yeni gelmiş. Kolejliymiş. Baba parasıyla sınıf geçecek işte. Tam atacaklarken buraya göndermişler. Babası da çok zenginmiş.
Ha, geçirir bizi müdür, bekle çok. Sen nereden biliyorsun peki bunları?
Ablamlar konuşurken duydum. Liseli kızlar iki gündür bunlardan başka bir şey konuşmuyorlar.
Fırat, biz hazırlık maçını seyretmeye gidiyoruz. Tamam gidin, ben geliyorum.
Fırat mıymış adı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.